Günaydın, iyi haftalar, hayırlı kandiller diliyorum. Evet. Yani düşüş için Faruk Bey son bir aydır uyardı altın gümüş yatırımcısını. Dikkat edin, bu balon patlayacak. Nihayet patladı. Yani özellikle kaldıraçlı işlem yapanlar, evini satanlar, arabasını satanlar şu anda iyi değil durumlar. Yani zaten teknik ve mantık olarak okunamayan bir yükseliş vardı. Zaten bir işin tekniği ve mantığı olması lazımdı. Teknik ve mantığın olmadığı süreçte her zaman kasa kazanır. Yani demek ki orada bir yatırım piyasası yok, bir kumar piyasası var. Şu anda e, kim zarar etti, kim paralarının buharı oldu? E, kaldıraçlı işlem yapanlar, e, COMEX piyasasında teminat tamamlamak zorunda kalanlar, bunlar hep şu anda batan gruplar. Özellikle kaldıraçlı işlem yapanlar, yani finansal piyasaları bir kumar piyasası olarak görenler şu anda e, bitti yani, battı. Onların için yapacak bir şey yok. Özellikle kasa neden böyle bir sorumluluk getirdi? Çünkü insanlara son bir aydır altın ve gümüş fiyatları artık düşmeyecek algısını yerleştirdiler ki burada çok başarılı oldular. Sahte raporlar hazırladılar. Sosyal medyaya reklam verdiler. Bir sürü şey yaptılar. Ama biz bunu yemedik tabii her zamanki gibi. iki bin yirmi altı yılı enflasyon yılıdır. Dikkat edin. iki bin yirmi altı yılı altın ve gümüşten para kazanma yılı değil. iki bin yirmi altı yılı altın ve gümüşlerinize sahip çıkma yılı. Varlıklarınıza sahip çıkma yılı. Ben bunu tekrar anımsatmak isterim. Son iki aydır bunu söylüyoruz. Tekrar ediyorum. iki bin yirmi altı yılı altın ve gümüşten para kazanma yılı değil. iki bin yirmi altı yılı birikimlerine sahip çıkma yılı. Çünkü bu sahneyi şu anda Ocak ayında nasıl zirveleri gördük? Teknik olarak okunamayan bir yükseliş gördük. Şubat ayının ilk işlem günündeyiz. Nasıl teknik olarak okunamayan bir satışı görüyoruz? O yüzden Mart ayında da farklı bir hikaye göreceğiz. Her ay farklı bir hikaye olacak finansal piyasalarda ve on iki ay boyunca böyle finansal piyasalar tüm enstrümanlarda sırayla bu işte. Hepsinde operasyon yapacaklar ve kasa kazanacak. Sonuç, uzun vadeli yatırımcı olacaksın, elindeki varlıklara sahip çıkacaksın, gelenekçi olacaksın, düştü mü yükseldi mi işin olmasın. Mesela bu kadar bir çöküş var. Buna bir çöküş diyoruz. Yani cuma günü yüzde on, pazartesi yüzde on, e, gümüşte cuma günü yüzde otuz, pazartesi yüzde on iki, bunlar çöküştür yani. Başka bir izah yok bunun. Ve dolayısıyla bu çöküşler özellikle sanal ortamda işlem yapanların çöküşü. Normal adam almış, altın cebine koymuş, gümüşü cebine koymuş. Uzun vadeli yatırımcı, benim işim olmaz diyor. Düşüşte çok da anlamam zaten diyor. Altı üstü başıma bir ev alacağım diyor. Bir tane araba alacağım diyor. O yüzden biriktirmiştim diyor. Onun için problem yok zaten. Ona zaten her gün piyasa. Ama bu piyasada ben çok biliyorum. Anamın bileziklerini bozduk, bu piyasaya gömdük, arabayı sattık, bankadan kredi kullandık. Onlar için problem var işte, onlar için sorun var. O yüzden diyorum ki ben tekrar özellikle hanımefendilere seslenmek istiyorum. Lütfen finansal piyasaları bir kumar piyasası olarak gören bir eşiniz varsa, bir kolundaki bileziklerinizi alıyorsa, size ballandıra ballandıra hayal kuruyorsa o hayaller emin, emin olun hüsran olacak. Yapmayın. Vermiyorum kardeşim de. Niye? Hem finansal piyasalarda kumar bağımlısı olmadıkça onu teşvik ediyorsun.
Hem altından oluyorsun hem de batıyorsun ve gelecekle alakalı bütün hayallerin de çöp oluyor. Yani çoluk çocuğun rızkını kumarda kaybediyorsun. O yüzden hanımefendilere burada çok büyük görevler düşecek. Hanım tamam o zaman. Vallahi ben karı koca arasına girmem. Yani onlar kendisi kararını versin ama şunu da söyleyebilirim. Çok ben böyle az önce az önce az önce şöyle yaptım. Kocanız bunu böyle almak satmak için kolundaki bileziği istiyorsa verme. Hayır verme. Evet o kadar yapıyor. <laughs> Ama gel bakalım beraber ev alacağız. Beraber araba alacağız. Önemli değil düşmesi kalkması. Elimizdeki varlıkları şöyle biriktirelim derse eyvallah. Ona varım. Ama kumara yokum. Kumara çok ters bir insanım. O yüzden değerli hanımefendi bu kumar piyasasında eşlerini korusun. Ama şöyle bir gerçek de var. Dediğim gibi bir manipülasyon yılı. Zirveler göreceğiz, dipler göreceğiz. Daha ikinci aya yeni girdik. Bunları görmeye devam ediyoruz. Şimdi iki günde bin dolar gerilemiş. Al beni diyor. Yani şimdi bu fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi gram altın tutmuş sekiz bin elli yedi lira seviyesinden yedi bin liraya gelmiş. Al beni diyor. Ekran seninle konuşuyor zaten. Ama şunu da bilmek lazım. Ben aldım. E daha da düştü. E bir şeyin dibini bulmak, zirvesini bulmak öyle bir şey yok finansal piyasalarda. Bu bir manipülasyon piyasası. Şimdi bunu bir fırsat olarak görmek lazım. Ama nasıl değerlendirmek lazım? Dünya iyi bir yere gitmiyor. E iyi bir yere gitmiyor dünya. Yani savaşlar, ekonomik krizler, bir sürü haber akışı. Yani dünya iyi bir yere gitmiyor. Dolayısıyla da altın gerçek bir para olduğu için rezerv bir para. Merkez bankalarından stok olarak kullanılıyor. O yüzden ben şahsen bu düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Bana desen ki İslam Bey sen e, altın borcun var. Bugün altın borcunu kapatır mısın? Evet Cansın Hanım derim. Faruk Bey sorsa dese ki ya elinde param vardı. Sen beni dinledin. Bir aydır bekledin. İyi ki almadın İslam. Helal olsun. Sen şimdi e, almak için piyasa şartları oluştu. Teşekkür ederim Faruk Bey. Ben şimdi alma fırsatı oluştu. Diyelim altınımı alırım. Yine e, burada Meftun Hanım dese ki bana e, seneye düğün yapacaksın. Dolayısıyla da altın almak için uygun bir zemin mi? Evet. Yani burada da evet derim. Dolayısıyla benim kişisel tercihim. Tabii ki bir yatırım danışmanı olarak değil. Çünkü öngörülemeyen bir piyasa olduğu için alacaksın, düşecek, İslam Memiş söylemişti. E, satacaksın, İslam Memiş söyledi. O sorumluluğu almam ben. Dolayısıyla burada mantık ne diyor? Burada gram altın bir bin lira geriledi mi geriledi. Ben bunu cebime koyarım. Ons altın bin dolar geriledi mi geriledi. Ben bunu cebime koyarım. Çünkü daha bundan üç gün önce herkes kafasını taşlara vuruyordu. sekiz bin lira seviyesini görünce. beş bin altı yüz dolar seviyesine görünce herkes kafasını taşlara vuruyor. Ne oldu da iki günde karardan vazgeçtim. O yüzden e, bence bu fırsatları değerlendirmek lazım. Bu düşüşler kalıcı değil. Ben tekrar hızlı yükselişler, hızlı geri dönüşler bekliyorum. Bu yıl sonuna kadar daha önceki yayınlarda bir öngörümü paylaşmıştım sizinle. beş haneli rakam on bir. Ben bunu beklemeye devam ediyorum.
Yani herkesin bir iddiası var. Çıraklığı yapmadım, bir şeyin ustalığını yapmayacağım. Ben bu işin çıraklığını yaptım. Yani yıllarımızı verdik. O yüzden e, şimdi ben bir iki gün önce bir aydır insanlar diyoruz ya, bak gümüş üzecek yapmayın, alem üzecek yapmayın dediğimiz zaman da e ara İslam Memiş ne konuşuyorsun falan diyorlardı. Biliyorsunuz yani o birileri inanmıyorlardı. Demek ki al işte ekran burada işte. İslam Memiş konuştu, rakamlar burada ekranda ve dolayısıyla bir işi finans, finansal piyasalarda bir kumar piyasası varsa imkansız demeyeceksin. Yani imkansız diye bir şey yok. Şimdi ben bunu on bin lira rakam niye öngörüyorum? Şimdi ons altın tarafında beş bin dolar gördük, beş bin altı yüz doları gördük ama beş bin sekiz yüz seksen dolar gibi kritik bir direnç seviyem var. Teknik bana söylüyor bunu. Ama beraberinde sanal ortamda, COMEX piyasasında, E T F'lerde bir pozisyon var. Bunu altı bin dolara götüreceğim. Orada büyük bir balonu patlatacağım diye bir iddia var. Dolayısıyla içeride dolar stabil ama gram altın tarafında da on bin lira rakam artık sürpriz değil. Ben bunu konuşuyoruz. Yarın bugün öngörülemeyen gelişmeleri yaşanırsa tekrar oturup konuşuruz. Ama şu anda ben beş haneli rakam konusunda e, öngörü e, tabii ki bir yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum bunu. Düşüncem geçerliliğini korumakta. Ben de düşüş yönlü revize yaptım. Dikkat ederseniz diğer yayınlarımızda olduğum yerdeydim ve olduğum yerde ben planlara sadık bir insanım çünkü ne istediğini bilen bir insanım. Yükseliş yönünde olduğum yerdeyim. Burada da bir revize yapmadım. Beklemeye devam ediyorum Cansın Hanım. Tabii ki tabii. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Yani bakın bu piyasa, bakın iki bin yirmi altı yılının bir Ocak tarihi itibariyle otuz bir Aralık iki bin yirmi altı yılına kadar öngörülmeyen bir piyasa göreceksiniz. Ben bunu Kasım ayından beri kamuoyuna açıklıyorum. Öngörülemez bir piyasa. Spekülasyon yapacaklar, manipülasyon yapacaklar. iki bin yirmi altı yılındaki hedefler ve yatırımcıların elindeki varlıkları alma yılı. Bu tartışmaya kapalı. Şimdi dört bin beş yüz altmış beş dolar seviyesinde. Düşer mi dört bin dolara? Düşebilir. Düşer mi üç bin sekiz yüz dolara? Düşebilir. Ama tekrar altı bin dolar da olabilir mi? O da olabilir. O yüzden bir soygun piyasası oluşmuşsa her şey olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Göre burada kesinlikle şey yapmak, almak, unutmak. Yani al unut modelinde bir düşünce yapmak. Biz de diyorsun gidip bir liradan işte bir Cansın Hanım, çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Ben geçen hafta o zirveleri görünce yatırımcılara dedim ki bir B planınız var mı? Bakın eller havaya coşku yapıyorsun, böyle herkes böyle coşuyordu yani. Altın fiyatları yükseliyor. Ben de diyorum bak, altın fiyatının yükselmesi iyi bir şey değil. Savaş demek, enflasyon demek, öngörülemeyen alışveriş demek. Ama bu balonu patlattıkları zaman sen satacak yer bulabilecek mi? Şey bulabilecek misin yani? Bir B planın var mı? Şu anda gram altın normalde yirmi otuz liraydı kapalı çarşıda makas aralığı. Şu anda altı bin sekiz yüz yirmi, yedi bin kırk beş lira makas aralığı var. iki yüz elli lira, üç yüz lira makas aralığı var. Ama bir kilogram külçe altında şu anda on dört bin dolar işçilik var. Kimse malını ucuza satmıyor. Ben alayım mı diyen, ben alayım mı diye böyle tereddüt eden zannediyor ki ben ucuza altın bulacağım piyasada. Arkadaşlar şu an ekranda bir kilogram fiziki altına on dört bin dolar işçilik var. Kimse malını ucuza satmaz. Bunu böyle bilin.
O yüzden bu çok önemli bir detay. Alırken de satarken de nefsi değil, gerçeklerle karşı karşıya. on dört bin dolar ne demek? on dört bin dolar işçilik var şu an. Hayır, işinden bilmiyorum. Sağ olun, çok teşekkür.